Churchill Piyade Destek Tankı, İkinci Dünya Savaşı sırasında kullanılan en başarılı İngiliz tankıdır. bin dokuz yüz kırk senesinde İngiliz destek birliklerinin Fransız kıyılarındaki Dunkirk'ten
Tahliyesinden sonra İngiliz hükümeti Vauxhall Motors Ltd'yi Matilda ikinin hareket sorunları ve üretim sıkıntıları sebebiyle onun yerini alacak Churchill tankını yapmak üzere görevlendirdi.
İlk Churchill modeli Mark bir, Haziran bin dokuz yüz kırk birde hazırdı ve kısa süre sonra büyük ölçekli üretime girdi. Mark bir, tarette iki librelik bir top ve gövdeye monte edilmiş üç inçlik yetmiş altı nokta iki milimetreye tekabül eder bir obüs ile silahlandırıldı. Sonraki Churchill modelleri gibi Mark bir de iyi bir hız ve dönüş kabiliyetine, sağlam bir süspansiyon sistemine, ağır zırh kaplamasına ve düşük bir silüete sahipti. Mark iki modelinde gövdedeki üç inçlik obüs makinalı tüfekle değiştirildi. bin dokuz yüz kırk iki senesinin ortalarında hizmete girdikleri andan itibaren Mark bir ve Mark iki tankları Alman panzerlerinin sürekli gerisinde kalma eğilimindeydi. Ancak tepelere tırmanma yetenekleri Kuzey Afrika kampanyasının kapanış aşamalarında onlara iyi hizmet etti. Tanklarının ana silahını yükseltmek ihtiyacıyla karşı karşıya gelen İngilizler bir sonraki model olan Mark üçü altı librelik bir silahla donattı.
Mark üç bin dokuz yüz kırk üçte hizmete girdiğinde bu silah bile zar zor yeterliydi.
Bu nedenle bu modelin sonraki versiyonlarına yetmiş beş milimetrelik bir top takıldı. Mark dört üçe çok benziyordu ancak tareti döküm yerine kaynaklandı.
Mark dört en çok üretilen Churchill tankıydı ve bu yüzden de en çok savaş gören model oldu.
altı librelik veya yetmiş beş milimetrelik bir top ile silahlandırıldı. Tank otuz dokuz ton ağırlığındaydı. Saatte yirmi yedi kilometre azami hıza ve yüz kırk beş kilometre menzile sahipti. beş kişilik bir mürettebat tarafından servis edildi ve ana silahına ek olarak iki adet yedi doksan iki makinalı tüfek monte edildi. Halefi Mark beş, doksan beş milimetrelik bir obüsle donatıldı. Ancak Mark altı ve Mark yedi yetmiş beş milimetrelik topun formatına geri döndü. Bu daha sonraki Churchill'ler hala Alman meslektaşları tarafından silah konusunda geride bırakıldılar. Ancak kalın koruyucu zırhları ateş güçlerinin yetersizliğini kısmen telafi etti. Churchill tankları Normandiya istilasında ve ardından gelen müttefiklerin Kuzey Fransa ve Almanya'daki seferinde yer aldı. Bazıları alev atıcıları monte etmek için uyarlandı ve sağlam Churchill şasisi ayrıca mayın süpürme, köprü döşeme ve diğer özel görevler için ekipmanla donatılabilirdi. Toplam beş bin altı yüz kırk adet Churchill tankı üretildi ve bazıları bin dokuz yüz ellilere kadar İngiliz ordusunun hizmetinde kaldı. Churchill tankı resmen bir İngiliz Sherman'ıydı. Her türlü koşula uyarlanabilir, her türlü durumda İngiliz ordusunu destekleyebilecek kapasitedeydi.
İngiliz piyade savaşı doktrinine tam uyan bir tanktı.
Piyadeleri destekleme konusunda mükemmeldi. Hatları yarma konusunda da İkinci Dünya Savaşı'nda üzerine tank yapılamamıştı.
Güçsüz bir topa sahip olsa da kalın zırhı onu Alman panzerlerine karşı güçlü kılıyordu. Churchill tankı düzgün bir şekilde mevzilendirildiğinde zırhını delebilecek Almanların elinde sadece Tiger ve Panther tankları bulunuyordu. Churchill tankı da bu yüzden İkinci Dünya Savaşı'nın kazanılmasında ufak da olsa etkili bir rol üstlenmiştir.
Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu kadardı. Daha önceki videodan kısa tuttum çünkü kaliteyi biraz daha arttırmak istedim. Her seferinde daha da arttırarak gitmeyi planlıyorum. Süreyi kısaltmamaya çalışıyorum ama e, işin sonunda yine de kısalmış oluyor. Kesilen yerler vesaire, birçok yeri kesiyorum şey yapmadan önce. Çünkü basit kalması gerekiyor. Detaylı anlatım değil bu. Belgesel çekmiyoruz ki belgesellerde de hiç anlatmazlar da. İşte neyse. Hadi o zaman selametle.